Günümüzde yanlış anlaşılan ve yanlış anlatılan bir hadis var. Nedir bu hadis? Peygamber Efendimiz dedi ki kim la ilahe illallah derse o kişi cennete girecek diye. Bugün günümüze baktığımız zaman da insanlar bu kelimeyi içi boş bir şekilde söylüyorlar. Namazlarını kılıyorlar, oruçlarını tutuyorlar ve onları cennete koyabileceğine inanıyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İslam dininde la ilahe illallah'ın ne anlama geldiğini bilmeden, kurallarını, şartlarını bilmeden söylemek kimseyi Müslüman da yapmıyor, cennete de koymuyor. Peygamber Efendimiz'e müşrikler teklif yapmaya geldikleri zaman sana kadınlarımızdan verelim evlen onlarla, sana mallarımızdan verelim seni en zenginimiz yapalım dedikleri zaman Peygamber Efendimiz hayır, ben sizden yalnızca bir kelimeyi söylemenizi istiyorum dedi. Lütfen söyle dediler. Sizden yalnızca la ilahe illallah demenizi istiyorum dedikleri zaman oradan sinirli bir şekilde kalkıp gittiler. Çünkü la ilahe illallah'ın ne anlama geldiğini çok iyi biliyorlardı. Eğer la ilahe illallah'ı sizin dediğiniz gibi dil ile söylemek yetseydi bundan emin olun Ebu Cehil ve yandaşları Peygamber Efendimiz'e üçer tane beşer tane okul açardılar. Kendileri de çocuklarıyla beraber giderlerdi. Orada bu kelimeyi öğrenip bu şekilde yaşamaya devam ederdi. Bu kelimeyi dağlar kaldıramadı. Bu kelimeyi boş bir şekilde kurallarını, şartlarını bilmediğiniz takdirde bu kelimenin size hiçbir faydası olmayacak. Aklınızı başınıza alın. Allah size hidayet versin. Allah size merhamet etsin. Allah size verdiği beyin nimetini kullanmayı nasip etsin. Allah kendini İslam'a nispet eden insanların kalbini tevhidle şereflendirsin. Allahümme amin. Esselamun aleyküm.